ABA otizm tanılı çocuklarda özellikle en etkili müdahale tekniklerinden biri. En etkili olmasını %80 ve üstünde, %100 diyemiyoruz tabii ki. ABA'nin en büyük özelliği doğal ortamda öğrenemeyen çocuklar için yapılandırılmış ortamlarda. Özellikle otizmdeki çocuklarımızın motivasyonu çok düşüktür öğrenmeye karşı. Dolayısıyla bazen dışarıdan yapay pekiştiriciler, motivasyon yaratacak değişik aktiviteler ya da nesneler bularak çocuğu motive ederek öğretmek adına çok daha etkili. ABA'nin bir başka güçlü olduğu alan her türlü çalışmamızda planlı ve programlıyız. Ne öğreteceğimizi biliyoruz, nasıl öğreteceğimizi biliyoruz, hangi davranışı pekiştirip hangisini düzelteceğimizi, hangi durumda çocuğa yardım edeceğimizi biliyoruz bu süreçte. Ve bu öğretim sürecinde devamlı veri topluyoruz. Çocuğumuza kaç kere deneme fırsatı verdik, kaçında yapabildi, kaçında yapamadı. Bunlar grafiklere dökülüyor. Grafiklerin sonucuna doğru, doğru yolda mıyız? Çocuğumuzun öğrenme hızı ne kadar? Ya da yanlış yolda mıyız? Onu anında görme imkanımız var. Ona göre yeni bir müdahale programı yazma şansımız var.